Bugün Kerem katılamadı tura. Ancak biz Melih ile birlikte sergideki işlerden söz edeceğiz. Ama önümüzdeki hafta Ulya Sole ile birlikte bu güncel durumla birlikte serginin tekrar bir değerlendirmesi üzerine bir söyleşi yapacaklar. Bunu da sosyal medyadan tam tarihi gerçekleşince duyuracağım. Onu da minik bir duyurusunu yapayım dedim. Bugün Zeynep'in de söz ettiği gibi 5 Eylül 20 Ekim tarihleri arasında izlediğimiz Kerem Ozan Bayraktar'ın Kevser Güler küratörlüğündeki solo sergisi Kayalar ve Rüzgarlar, Mikroplar ve Kelimeleri gezeceğiz. Biraz sergiye geçmeden önce sergi sürecinden söz etmek istiyorum. Sergi hazırlıkları arasında Kevser'in editörlüğünü yaptığı, Kerem'le birlikte hazırladıkları bir kitap hazırlandı. Bu kitapta Asuman Susam'ın bir şiiri ve Kevser ve Gaye Çankaya Eksen'in metinleri yer alıyor. Aynı zamanda Sergen Şehitoğlu sergi dahilinde kimyada yanmayla ilgili bir sunum performansı gerçekleştirdi. Bu performansta 9 tane bilgi kartını okudu. Bu bilgi kartları da kitapta yer alıyor. Şimdi sergiye geçebiliriz. Öncelikle Büyük Oksidasyon Vakası isimli diyagramla başlayacağız. Bu serginin aslında biraz da çıkış noktası ve Kerem'in de son zamanlarda üzerinde çalıştığı bir konu. Büyük Oksidasyon Vakası'ndan birazcık söz edeceğim. Bu olay yaklaşık 2,5 milyon yıl önce dünyada oksijenin ortaya çıkması ve oksijensiz solunum yapan türlerin yok olmasıyla sonuçlanan bir olay. Diyagramda da bugün insan ve yaşamla aslında özdeşleştirdiğimiz oksijenin bu yeryüzü tarihindeki karmaşık ilişkilerine yer veriliyor. Bunlar grafik çizim ve bir takım bilgilerle bu diyagramda yer alıyor. Burada Kerem bu olaylara tarafsız bir şekilde olaylar arasında bir olumlu ya da olumsuz bir tanımlama yapmadan gösteriyor. İşte maddelerin birbirlerine dönüşümleri ve etkilerinden söz ediyor. Biraz da aslında bu Kerem'in sergi için hazırlık sürecindeki bir çalışma tahtası olarak da görülebilir aslında. Burada nasıl bilgiler yer alıyor? İşte oksijenin oluşum süreci, bu süreçte yok olan canlılar, bu canlıların toprak katmanları arasında oksijensiz bir ortamda fosillere dönüşmesi, bu fosillerden fosil yakıtların oluşumu ve bu fosil yakıtların bugün motorlu araçlarda kullanılması gibi bir olaylar döngüsü diyebiliriz.
Buradan Solunum isimli videoya geçebiliriz. Videoda da aslında diyagramdaki bu bilgilere benzer bir takım bilgiler informatif bir ses tonuyla bir kişi tarafından seslendiriliyor. Ve burada açı olarak sanki yukarıdan bir helikopterle çekilmiş gibi bir belgesel görüntüsüne benzer bir açı var. Videonun tümü 3D modelleme Kerem tarafından. Burada kıyamet sonrası manzaralarını andıran bir ortamda, belki de işte büyük oksidasyon vakası sonrası bir mekan diyebiliriz buraya. Işıkları yanmaya devam eden, hareketsiz duran bir takım işte ambulanslar görüyoruz. Video 5,5 dakikalık. Tabii tümünü izlemeyeceğiz ama bir iki dakikasını biz size izletmek istedik aslında. Melih şimdi videoyu açıyor. Bu arada video İngilizce ve İngilizce altyazılı ama şu an chat kısmında Ekin de altyazının Türkçe çevirisini paylaşıyor olacak.
That readily forms oxides with most elements as well as with other compounds. Oxygen is used in cellular respiration, and many major classes of organic molecules in living organisms contain oxygen, such as proteins, nucleic acids, carbohydrates, and fats, as do the major constituent inorganic compounds of animal shells, teeth, and bone. Most of the mass of living organisms is oxygen as a component of water, the major constituent of life forms. Oxygen is continuously replenished in Earth's atmosphere by photosynthesis, which uses the energy of sunlight to produce oxygen from water and carbon dioxide. Cellular respiration is considered an exothermic redox reaction which releases heat. In biology, an organism is any individual entity that exhibits the properties of life. Death is the permanent termination of all biological functions which sustain an organism, and as such is the end of its life. Extinction is the process by which an entire group or taxon, normally a species, dies out. Fossils are the preserved
Şey yaparsa.
of An emergency is a situation that poses an immediate risk to life. Emergency medical services are a type of emergency service dedicated to providing out-of-hospital acute medical care, transport to definitive care, and other medical transport to patients with illnesses and injuries which prevent the patient from transporting themselves. An ambulance is a vehicle for transportation from or between places of treatment, and in some instances,
Buradan aslında belki birazcık Bir kısaca Kerem'in son zamanlarda özellikle işlerinde çok fazla kullandığı ambulans figüründen bir bahsetmek istiyorum. Ambulanslar bizim şehir yaşamında acil durumlarda insanlara yardımcı olmak için yardımcı olmak gibi bir işlevi olan bir araç ve canlılar gibi aslında ışık ve ses saçarak hareket ediyorlar ve genellikle de hareket halinde görmeye alıştığımız araçlar. Bu hareketlilik için diğer tüm canlılar gibi enerjiye ihtiyaç duyuyorlar. Bu tükettikleri enerjinin kaynağını bahsettiğimiz fosil yakıtlardan alıyorlar. Yani aslında geçmişte ölmüş olan organizmaların kullanarak insanlığa yardım ediyorlar gibi tuhaf bir yaşam-ölüm ilişkisinden etkileniyor aslında Kerem. Buradan yine Solunum isimli bir diğer iş olan sergideki bir yerleştirmeye geçebiliriz. Bu yerleştirme sergi mekanında bir cam akvaryumun içindeki kum, su ve metal parçalarından oluşuyor. Kerem bu metal parçalarını akvaryumun içine yerleştirirken aslında birazcık canlıların hareketlerini ve onların öbekleşmelerini göz önünde bulundurarak hareket etmişti. Metal parçaları akvaryuma ilk yerleştikleri zaman henüz tabii paslanmamışlardı. Zaman içinde biraz solunuma benzer bir hareketle havadaki ve sudaki oksijeni içlerine alarak kimyasal bir takım değişiklikler geçirdiler. Ve aynı zamanda galeri mekanını da belki mikro düzeyde de olsa bir takım müdahalelerde bulundular. Yerleştirme sergi boyunca her gün bu şekilde dönüşerek aslında dönüşerek ilerledi ve devam etti. Buradan sergideki bir diğer yerleştirme olan tenlere geçeceğiz. Onu da bize Melih anlatacak.
Merhaba, ben <clears throat> de sergide yer alan diğer bir yerleştirme olan tenlerden söz edeceğim. Aslında bu yerleştirme Kerem'in pratiğinde de çok önemli bir yeri olan bilgisayar üretimi imgelerden oluşuyor. Bu imgeler hem inorganik hem de organik olan etrafımızda gördüğümüz bir takım nesneleri gösteriyor. Aslında Kerem onları bu yüzey üzerinde göstererek onlar arasındaki ilişkileri bize görmemiz konusunda bir kapı aralıyor. Bu işin içinde hem farklı nesneler olmasına rağmen aynı zamanda aynı tür içindeki farklı varyasyonlar da var. Bu da Kerem'in çok fazla çalıştığı bir konu. Çeşitlilik. Mesela burada gördüğümüz gibi bir takım geyik türleri içindeki değişimleri görebiliyoruz.
Bu yerleştirmeyi kurarken Kerem aslında galeriye girdiğimizde yerleştirmenin arkasını, yani enerji aldığı kısmını görmemizi istemişti. Bu da sergideki diğer konularla bütünleşiyor. Bir yandan da serginin genel temasındaki bu hem insan sonrası fikirler hem de kıyamet sonrası fikirlerle sanki bu bir veri bankası ve bizim şu anda etrafımızı çevreleyen bir takım objeleri sakladığımız birer tohum bankası gibi düşünülerek tasarlanmıştı. Bu işten sonra sergideki bir diğer iş de aslında bir video işi, isimsiz. Bunu yaparken Kerem, GAN adı verilen bir programlama kullandı. O aslında yapay zekanın imaj ürettiği bir program. Kerem burada yine inorganik ve organik imajları bir araya getirerek yapay zekanın yeni bir imaj yaratmasını sağladı ve burada çeşitli hibrit imajlar görüyoruz. Yani sergideki aslında insanı merkeze koymayan ve bütün varlıkları bir şekilde döngüde var olduğuna inanan fikre bir şekilde gönderme yapıyor. Bu da aslında sergiye güzel bir son nokta koyuyordu bence. Sergi genel olarak böyleydi. Bunun dışında önümüzdeki hafta Ulya ve Kerem daha detaylı şekilde günümüz koşullarında sergi tekrar inceleyecek. Onu da duyuracağız size sosyal medya hesaplarımızdan.